O isim umut ve heyecan yarattı. Kim o isim? Son zamanlarda halkın belediye başkan adaylarını merak ettiği, bu adaylar arasında Ahmet Tekdemir'in çok ön plana çıktığı, vatandaşların ilgisini ve teveccühünü kazandığı konuşuluyor. Spor camiasını çok yakından tanıdığı, Kütahyaspor'un en kötü günlerinde Kütahya Spor Kulübü'nde başkanlık yapan ve Kütahyaspor'un bugünlere gelmesinde rolü ve payı büyük olan Kütahya'da 1922 Dumlupınar Spor Kulübü kadın futbol takımı kuran, genç bayanların yeşil sahada futbol oynamasını sağlayan doğma büyüme Kütahyalı olan Ahmet Tekdemir, İyi Parti'den Kütahya Belediye Başkan adayı olacağı İyi Parti kulislerinde ve kamuoyunda çok sıkça konuşulmaya başladı. Ahmet Tekdemir'e yakın isimlerden edinilen bilgilere göre Ahmet Tekdemir'in İyi Parti'den Kütahya Belediye Başkan adayı olacağını ifade ettiler. Ahmet Tekdemir'e yakın isimler doğma büyüme Kütahyalı, yardımsever olan Kütahyaspor'un en kötü günlerinde Kütahya Spor Kulübü'ne sahip çıkarak başkanlık yapan ve Kütahyaspor'un bugünlere gelmesinde rolü ve payı büyük olan Kütahya'da 1922 Dumlupınar Spor Kulübü kadın futbol takımı kurarak spora katkı sağlayan olduğunu biliyor. 2024 Mart ayında yapılacak olan yerel seçimlerde Kütahya'nın değişmesinden yana olan Kütahya halkının Ahmet Tekdemir'e sandıkta oy vereceği kamuoyunda şimdiden konuşulmaya başlandığı ifade ediliyor.